Pineapple apple pen.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Demircan. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Sadece bu bu videoda bir duyurum olacak size arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi, dur bir dakika. Şurada gördüğünüz gibi Outfit yedi diye bir klasör var. Telefonda tabi. Onun içinde Angelia'm, Tom'um, Tom'um iki ve Hank'ım diye oyunlar var. Bu oyunları da oynayacağım arkadaşlar YouTube kanalımda. Bunun duyurusunu vereyim, söyleyeyim dedim. Onu Angelia'm oyununu oynar mısın dedi. O kabul ettim ama şöyle bir şey de var. Sadece onu oynayıp diğerlerini oynamazsam ayıp olur diye düşündüm. Ayıp değil de değişik olur diye düşündüm. Diğerlerini de oynamaya karar verdim. Yani Tom'ları ve Hank'ı da oynayacağım Angelia'nın yanında. Ama ilk video Angelia olacak, onu söyleyeyim. Yarın ya da öbür gün videosunu yayınlarım ya da çekerim, bilmiyorum, duruma göre. Onu söyleyeyim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ben Yusuf Demircan. Hepinize bay bay. Yorum da yapın.